Merhaba arkadaşlar, ben Umut Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yavru köpeklerimizi dışarı çıkardık. Yavaş yavaş sahiplendireceğiz. Gel. Escobar da bugün köye gelmiş. Escobar. İlk defa güneş ışığını görüyorlar. Arkadaşlar, hayvanları olan ve bekçi köpeği arayan arkadaşlar için ele geçmez yavrular. Anne baba garantili. Gördüğünüz gibi. Gel. Gel küçük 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 küçük. 6 erkek 4 dişi. Bunlar arasında rezerveler de var. Ayırdığımız yavrular da var. Şöyle gördüğünüz gibi Şaho'nun fotokopi yavruları. Şu yavru mesela Şaho'nun birebir aynısı. Bu da Escobar. Şöyle şu yavru mesela gerçekten mükemmel bir yavru. Bir de kuyruk da hepsi tutuyorlar. Gel. Escobar karışma. Şşt. Gel. Arkadaşlar 10 tane yavru. Yine kiloları iyi ama tam istediğim gibi değiller tabi. Bundan sonra takviye yapmamız lazım. Şöyle. Yani alan arkadaşlar bir an önce sahiplenmesi lazım. Çünkü yani özel bir bakım istiyor yavrular. <laughs> Kendime ayırdığım yavru da şurada. Aslan. Erkek misin sen? Dişi. Dişi gördüğünüz gibi kara kırçıl. Güzel bir dişi yavru. Gel. Gel gel gel. Bir şey yok yok yok, karışmadım bak. Bir şey yok bak. Erkek, babanın aynısı. Yavru. Gel bakalım. Evet, eve ayırdığım erkek yavru da bu. Biraz çekingen ama. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Bu dişi yavru gerçekten çok cesur olacak yani. Ne haber? Sen erkek misin? Bakalım. Dişi. Yabaniler. Evet, bir erkek yavru da burada. Bunun rengi biraz daha açık. Büyük ihtimalle dede tangoya çekmiş olabilir. Çünkü tangonun da rengi açıktı. Tam koyu değil. Gel gel.
Civcivlerle tanışıyorlar. <laughs> Şşt, şşt, şşt. Ya sen ne kadar cesur bir hayvansın böyle. Hiç korkmuyorsun. He? Arkadaşlar Escobar'la Aslan. Bu yavruların bir yuva büyüğü de Aslan. Şşt, tamam Aslan dur. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hayvanlarımızı da bir günlük yayladan köye getirdik. Evde geriye kalan ayak kuzuları mecbur yukarı götürmek için, çünkü araç çıkmıyor. Getirdik, karıştırdık. Yarın tekrardan hayvanlar yaylaya gidecek. Abi kolay gelsin. Nasılsın? Ne var ne yok? Nasıl çobanlıkta zamanın nasıl geçiyor?
İyi. İyi, iyi.
Güzel.
Hayvanlarla aran iyi mi?
Çok iyi.
Abi de yaklaşık bir aydır bize çobanlığa geldi. O da yabancı değil, akrabamız zaten. Şöyle hayvanlar gördüğünüz gibi güzel etlenmiş. Nasıl, alışabildin mi hayvanlara?
Evet, evet.
Yayla mı iyi, burası mı iyi?
Yayla daha iyi.
Yayla daha iyi. Tabii yayla daha serin. Soğuk suyu var değil mi? <laughs> Bunlar da koçlarımız arkadaşlar. Şşt, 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 şşt. Bu da ilk kez hayvanlara saldık.
İkisi de senin önünde.
Şöyle önden çekeyim isterseniz. Bunu ilk kez saldık. Diğeri daha tecrübeli. Şşt, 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 şşt. Hemen hemen hayvanlar koçunu aldı değil mi hepsi?
Hı hı. Hepsi yani belki 2-3 tane kaldı ya kalmadı. Hepsi almışlar.
Doğru. Yavru köpekler herhalde oyun oynuyorlar, malı ürkütüyorlar değil mi Hasan abi?
Aha. Köpekler oynuyor.
Nasıl, köpeklerden memnun musun, yavrulardan?
Ha, o bir tanesi çok güzel ya.
Aslan.
Ha, o acayip.
Biz şimdi arkadaşlar Aslan'ı biraz daha, yani daha doğrusu doğduğu günden beri sürekli hayvanların içinde, sürekli burada. Aslan tabi Escobar'a göre biraz daha tecrübeli. Escobar'ı biz 5 aylıkken getirdik ama diğeri de iyi adapte oldu yani hayvanlara.
İyi, iyi. Geliyor.
Normalde mesela o burada yetişmedi. Erzincan'da yetişti.
Hı hı.
Hayatında hayvan falan hiçbir şey görmemişti. Ama gene de
Yo, o da gidiyor gidiyor, havlıyor artık. O da alışmış.
gene de gerçekten iyi, iyi alıştı.
Ha, bu da alıştı hadi.
Escobar, o şimdi köyde bunların yanına gelirse iyice yırtıcı olur.
Ha, aynen aynen.
Şimdi buradaki köpeklerle birleştiği zaman çok daha farklı olur.
Daha güzel oluyor gerçekten. Hı hı.
Gel Şaho gel. Gel. Arkadaşlar yavruların babası da geliyor. Şaho. Şaho. Gel. Tut oğlum, tut. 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 Aslandaki boyu görüyorsunuz. Mükemmel bir boy attı. Daha 7 aylık. Yani bir dev olacak gerçekten. Tut.
Şöyle. Şaho da yavruların babası da geldi hayvanlara. Şöyle Şaho'yu görüyorsunuz. Yavrular da bunun gibi kemikli efsane olacak. Şaho! Oğlum! Arkadaşlar Şaho ben daha önce de bahsetmiştim. Gözleri açılmamıştı ben getirdiğimde. Şırıngayla ağzına zorla mama vererek bu hale getirdim. Yani ona rağmen gerçekten çok iri kalın bir köpek oldu. Dur tamam dur. Şaho dur. Tüydeydi, yeni tüyden çıktı. Ama aslan Şaho'dan hemen hemen yüksek olmaya başladı. Yani bu yavruları alırsanız aklınızda tereddüt kalmasın. Çünkü bir yuva büyüğü aslan. Yani en kötüsü böyle olacağına emin olabilirsiniz. Ben aslanla da fazla ilgilenemedim. O süreçte köyde değildim. Yani sadece yalla bu hale geldi. Ben olsaydım çok daha farklı olurdu. Buna emin olabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden yavrulardan sahiplenen arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. İçinizde kuşku kalmasın. Verdiğimiz hayvanların da arkasındayız. Şöyle. Görüşmek üzere arkadaşlar.